Majesteleri, Veliaht Prens Yendayan'a dönemez mi? Bunu bir merdiven gibi düşünün. Aşağı inmek için o basamaklara ihtiyaç var. Veliaht Prens'in de yukarı çıkmaya ihtiyacı var. Majesteleri, neden ona izin vermiyor?
Yenda babası gibi biri değil. Yan kralı zalim bir adamdır. Bu yüzden halkı yoksulluk içinde. Ama Yenda farklıdır. Güçlü bir kişiliği var. Ve bilge biri. Onun Ji şehrine dönmesine izin verirsem, Yan'ı tekrar ayağa kaldırmak için Zhao ve Shi ile işbirliği yapabilir. O zaman Çin'in tek devlet hayali çok daha fazla cana mal olur. Li, benim için bir kardeş gibi olsa da ben hala Çin'in kralıyım.
Bekle. Nedir onlar?
E, saraydan gönderilen mandalinalar Veliaht Prens'e getirdim.
Geçebilirsin.
Tamam. Veliaht Prens'i selamlıyorum. Saraydan gönderilen mandalinaları getirdim.
İçeri gel.
Baş üstüne. Saygılarımla prensim. Bunları size gönderen kişi, Ci'de yetiştirilmiş mandalinalar olduğunu söyledi. Hepsi tamamen olgunlaşmış. Saygıdeğer Veliaht Prens tazeyken tüketsin dedi.
Anladım. Sen gidebilirsin.
Emredersiniz.
Veliaht Prens, G bölgesinde narenciye üretimi yoktur. Bunun altında başka bir anlam olmalı.
Ben de öyle düşünüyorum. Bu benim yeşim nişanım.
Ha.
Prensim, bunları gönderen Lady Lee olabilir mi?
Lady Lee saraydan kaçırıldığında muhafızana bu yeşim nişanı vermiş Usta Tian'dan yardım istemesini söylemiştim. Bu defa benim başım belada ve Lady Lee nişanımı bana gönderiyor. Demek ki Usta Tian'la temas kurmuş. Beni buradan çıkarmanın bir yolunu arıyor.
Lady Lee bir kadın olabilir ama gerçekten çok cesur biri. Ne de olsa Puyanglı kumandan merhum Lord Gongsun Yu'nun torunu. Ama prensim, sizi Çin topraklarından çıkarmak göğe çıkmaktan daha zor. Sizce bunu yapabilmesi mümkün mü?
Gitsem de kalsam da olacağı belli. Bir gün öleceğim. Niçin risk alıp denemiyoruz?
夜微凉，月苍茫，举杯弄离殇。风吹花落，眉眼结了霜。梦太长，意难忘，辗转总思量。雨打窗棂，桥下泪两行。忆过往，若家乡，空荡荡。
Usta Tian.
Usta Tian, biz döndük. Hı? Nesi var?
Usta Tian.
Usta Tian, neyiniz var? Bir şey mi oldu?
Oturun ve beni dinleyin. Savaşçı abiniz Han'ın son ziyaretinden bu yana bunu ikinizin de bildiğini düşünüyorum. Ben Yan Devleti'nin Veliaht Prensi Yanda'nın stratejistiyim. Bu yüzden sizden isteğim...
Usta, siz beni ve Len'i defalarca kurtardınız. O kaotik zamanlarda bize o kadar çok yardım ettiniz ki siz olmasaydınız bugün ikimiz de hayatta olmazdık.
Benim için siz aslında ustam Gongsun Yu ile aynı mertebedesiniz. Size çok büyük saygı duyuyorum. Herhangi bir konuda yardımıma ihtiyacınız olursa bunu doğrudan bana söylemeniz yeterli. Yoksa bana güvenmediğinizi düşünür, endişe ederim. Bu da benim için başarısızlık demek olur.
Evet Usta Tian. Yardımımıza ihtiyaç duyarsanız söylemeniz yeterli.
Bu konu çok acil, açık konuşmak gerekirse ikinizden de istediğim bir şey var.
Nedir bu Usta Tian?
Genç savaşçı Jin artık Hulo kılıç tekniğine tamamen hakim olduğu için birini kurtarmamda bana yardım etmeni istiyorum.
Ah, size borcum büyüktür Usta Tian, elbette. Yardıma hazırım.
Ama bu o kadar kolay olmayacaktır. Yanlış anlama, kılıç tekniğinde ustalığından şüphem yok. Ama sadece savaş sanatlarındaki becerin bu işin üstesinden gelmeye yetmeyecektir.
O halde
Genç savaşçı Jin'den istediğim bir an önce Jin'in başkentine gidip Veliaht Prens'i kurtarmamda bana yardım etmesidir.
Ha? Demek istediğiniz Çin'deki o zalimin binlerce askerini geçecek ve kimseye hiçbir şey fark ettirmeden Yan'ın Veliaht Prensi Yenda'yı oradan çıkaracak, öyle mi?
Evet öyle. Ama sen yapamayacağını söylersen asla seni suçlamam, ısrarcı olmam.
bunu yapacağım.
Ben de geliyorum. Böylece arkamızı kollayabiliriz.
Hayır Len, sen yeni iyileştin. Yine bir terslik olabilir.
Ama böyle...
Len, endişe etmene gerek yok. Önceden bir hazırlık yapmamış olsam savaşçı Jin'den yardım istemezdim. Yan devletinden bize yardım edecek çok sayıda gönüllü de olacak orada. Ama ben önce Majesteleri Veliaht Prens Yenda adına savaşçı Jin'e teşekkür etmek isterim.
Efendim,
Bu mektubu birkaç gün önce aldım. Usta Tian biriyle bana iletti. Kardeşim Jin buraya geliyormuş.
Cin Veliaht Prens'e yardım etmeyi kabul etti demek.
Li, bunu duymak seni şaşırtmadı mı?
Şaşırtmadı. Veliaht Prens'in ev hapsinde olduğunu ona ben bildirdim. Bu yüzden. Anlaştığımız gibi Usta Tian Cin'e benden bahsetmedi. Benim adımı vermedi.
Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu bilmiyor musun?
Veliaht benim arkadaşım. Burada oturup bir şey yapmadan bekleyemem. Hepimiz iyi biliyoruz ki yana dönmesi gerek. Dedem bugün yaşıyor olsaydı o da bizden bunu beklerdi.
Neden kendini böyle bir tehlikeye atmak zorundasın? Yinşen bunu öğrenirse hayatında kumar oynuyorsun.
Çünkü biliyorum. Yinşen Veliaht Prensi iradesi dışında tutuyor. Gururu incindiği için bu yüzden böyle bir yola başvurdu. Abi bir düşün. Majesteleri, Çin devletinin kralı, yedi devlet içinde en gaddar olanı. Veliaht Prensi bıraksa, gitmesine izin verse, dünya onun hakkında ne düşünür?
Böyle de olsa sen neden bu işe karışmak zorundasın? Yan devleti seni niçin ilgilendiriyor?
Majesteleri aslında Veliaht Prensi arkadaş gibi görüyor. Ona saygı duyduğunu biliyorum. Aldığı bu karar, Veliaht Prensi ev hapsinde kalmaya zorlaması. Asıl istediği bu değil. O nedenle Veliaht Prens'in çıkmasını sağlayabilirsem, majestelerine iyilik etmiş olurum.
Benim aklım karıştı. Bunu prens için mi yapıyorsun yoksa Yinşen için mi?
Abi, dedem sıklıkla derdi ki, savaşçılar ilkeli olmalı. Yapabileceklerimiz var, yapamayacaklarımız var. Sadece kendimi düşünürsem, yapmam gerekenleri yapmazsam, o zaman kendim olmam ki.
Kendi canını düşünmesen bile Tianmin'i düşünmek zorundasın.
İşler ters gidip plan başarısız olsa da, majesteleri öfkesini Tianmin'den çıkarmaz.
Sen sadece olumlu düşünmeye çalışıyorsun.
Hayat da hep böyle değil midir? Her zaman iyi olanı umut etmek gerekmez mi?
Kardeşim, sen artık bunu düşünme. Her şeyi bana bırak.
Bu mümkün değil. Veliaht Prens benden yardım istedi. Her şeyi sana bırakıp yardım etmeden, bir şey yapmadan bekleyemem.
Bizim statülerimiz farklı. Eğer işler ters giderse ben buradan gidebilirim. Ama sen, sen kralın cariyesisin. Bir şeyler ters giderse ihanetten hüküm giyersin.
Ama abi, bu meseleyi ben ele almazsam, korkarım ki tehlike daha büyük. Dahası, olaylar nasıl gelişirse gelişsin, majesteleri beni öldürmek istemez.
Karar verdiğine göre bundan dönüş yok artık.
Beni düşündüren tek şey seni de dahil etmiş olmam. Bu beni çok üzüyor abi.
Neden bahsediyorsun sen? Kim o?
Çiyan? Çiyan? Çiyan?
Leydim.
Çiyan, az önce neredeydin?
Hamamı kullanmak zorundaydım Leydim. O yüzden kısa bir süre için uzaklaşmam gerekti. Hatalı olduğumu biliyorum ama bir daha olmayacak. Lütfen affedin.
Tamam. Buradan bir yere ayrılma.
Hı hı.
Neymiş?
Sorun yok. Ama bundan sonra gözümüzü dört açsak iyi olur.
Hı hı.
Hmm.
Usta Tian.
Ah. Savaşçı Cin, uzun kılıcın nerede, onu artık taşımıyor musun?
Endişelenmeyin Usta Tian. Verdiğiniz görevi başarıyla yerine getireceğim.
Hmm. Savaşçı Cin öyle diyorsa bundan hiç şüphem olamaz. Gidelim.
Cin bekle.
Len?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.